Mikrofon tutuyoruz mu böyle?
Selamünaleyküm. Günaydın.
Yenileme idmanı ama yine bir 5 dakika size tamam. Görüntü olsun diye.
Evet, maç haftasına girdik artık. Öncelikle hepimize hayırlı uğurlu olsun. Sizlere, bizlere, tüm camiamıza. İnşallah bizim adımıza bol bol mutluluklar, sevinçler yaşayacağımız, birlikte başarılı olacağımız güzel bir sezon olsun. Öncelikle kazasız belasız hepimize hayırlı bir sezon olsun. Artık hazırlıkları tamamladık, maç haftasına girdik. En iyi şekilde Beşiktaş maçına hazırlanacağız ve iyi bir başlangıç yapmak istiyoruz. İnşallah bizim adımıza güzel bir başlangıç olur. Artık hazırız. İnşallah güzel bir start veririz hep birlikte. Tabii ki de biz kendi müsabakamıza bakacağız. Sonuçta kimle oynarsak oynayalım başlangıçlar zordur. Büyük takım olunca daha da zor tabii ki de. Ama biz iyi bir başlangıç yapmak için elimizden geleni yapacağız. Taraftarımızla birlikte içeride inşallah zaten güzel bir atmosfer olacaktır. İnşallah puan veya puanlarla başlamak bizim için önemli. Moral motivasyon açısından. Hepimizin bildiği gibi geçen sene kötü başladık lige. Sonrasında toparladık. İnşallah bu sene iyi başlayalım. Her şey daha da iyi olsun. Bunun için hazırlanıyoruz. Rakibin kim olduğunun bir önemi yok. Her maçın kendi içerisinde zorlukları var. Bu maçta tabii ki de zor bir müsabaka, kolay değil. İyi bir takım Beşiktaş. Hazır bir görüntü verdi Galatasaray maçında. Biz de inşallah içeride taraftarımızla birlikte iyi bir sonuç alırsak, lige iyi başlarsak bizim için güzel olur.
Hoca nerede? Şurada mı? Evet, şimdi gördüm ben de.
Yok başı geldiğinde diğeri de gelmiş yok. Sadece sonda kurtuldu. Sadece sonda kurtuldu.
Aldık güzel.